Sayma yöntemlerinde bir sorumuz var. Bu da mektup sorusu. Şu, soru şöyle. dört farklı mektup altı farklı posta kutusuna atılacak. Birincisinde hiçbir şart yok. Kaç farklı şekilde atılabilir diyor. Bunu şöyle gösterelim. Elimizde birinci mektup, ikinci mektup, üçüncü mektup, dördüncü mektup var. Ve bunun karşısında da altı tane posta kutusu var. Birinci kutu, ikinci kutu, üçüncü kutu, dördüncü kutu, beşinci kutu ve altıncı kutu. Birinci mektubu elime aldım. Birinci mektubu karşıda atabileceğim altı tane seçenek var. Yani herhangi birisine istediğim gibi atabiliyorum. Hiçbir şart olmadığı için ikinci mektubu da yine diğer mektubun yanına atabileceğim gibi farklı birine de atabilirim. Yine altı seçeneğimiz oluyor. Aynı durum üçüncü mektup için de geçerli. Aynı durum dördüncü mektup için de geçerli. Ve dolayısıyla biz bunları çarptığımızda altı üzeri dört farklı şekilde atılabiliyor. Gelelim diğer maddeye. Her mektup farklı posta kutusuna kaç farklı şekilde atılır demiş. Burada şunu görmemiz gerekiyor. Birinci mektubu elimize aldık. Birinci mektubu atabileceğimiz posta kutusu sayısı altı tane. İkinci mektubu elimize aldık. İkinci mektubu artık aynı posta kutusuna atmayacağımız için seçeneğimiz beşe düştü. Üçüncü mektup için yine bir kutu azalacağından dolayı seçeneğimiz dörde düştü. Ve yine son mektup artık üç tane posta kutusunu kullanabileceğimiz için üç seçeneğimiz var. Ve bunları çarptığımızda altı kere beş otuz, yüz yirmi, üç yüz altmış farklı yolla atabiliyoruz. Yani farklı posta kutusu dediği için birinci mektubu attıktan sonra her defasında farklı posta kutularını tercih etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla her seferinde bir kutu eksilecektir.